Şu ek yerlerinin patlamasından tornavidayı soktum içeri, bakın buradan ışık görünüyor. Buradan da suyu içeri alıyor. Buradaki çatlakları onardık. Burada çatlaklar vardı. Bunları güzelce kapattık. Şimdi onları boyayacağız tekrardan ki boya daha düzgün, daha sağlam tutsun diye. Şimdi bu kısımları onaracağız. <coughs> Bu kısımlardan da içeri alan suyu engelleyeceğiz. Aracımız Fluence. Bagaj su alma problemlerinden geldi aracımız. Bu kısmı da onardık. Onarımlarını yaptık. Burada da aynı şekilde çatlak var. Burayı onardık arkadaşlar. Bu öbür tarafın bakın burada da aynı şekilde çatlaklar var bakın. Buradan bakın şuradaki çatlak. Suyu buradan içeri alıyor. Bunun onarımı buradan değil. Buralara mastik çekmiyoruz. Ne yapıyoruz? Buradan çekiyoruz ki suyu engellesin.